Merhaba kıymetli Bereket T V izleyicileri. Sizleri Yalova'dan en güzel dilek ve temennilerimle selamlayarak e, bir süs bitkileri programında yine sizlerle birlikteyiz efendim. Nerede? E, Yalova Koroköy Seyfi Alton Bey'le birlikteyiz. Süs bitkileri programında e, kendilerinden gül üretimi hakkında e, bilgi alacağız. Bunlar bir aile işletmesi. Yani e, şöyle diyelim, hani Yalova tamamıyla çiçek ve peyzaj bitkilerine yönelik üreticilerin yoğun olduğu bir bölge. Burada iklimin tabii ki bu bitkilerin yetişmesinde büyük bir avantaj sağlıyor. Dolayısıyla da vatandaş burada örtü altı e, seralar içerisinde herkes e, karınca kadarınca bu sektöre bir şekilde katkı sağlıyor. E, aynı zamanda da elbette e, nedir? Evinin kazancını bu şekilde sağlamış oluyor. İşte bazı bölgelerinde nedir? Mısır ekilir, domates ekilir, kavun, karpuz olur falan. Yalova'da da genelde çiçekçilik sektörü ön planda, güldü, işte iç mekan, dış mekan, kesme çiçeğin de ve park ve bahçeler için üretilen mevsimlik çiçeklerin de ağırlıklı olduğu bir bölge. Evet, e, Seyfi Bey de bu sektöre nedir? Gül olarak katkı sağlıyor. Burada bir e, mevcut bir serası var, diğer yerlerde de var ama biz burada biraz kendisiyle söyleşi yapacağız. Kaç yıldır bu işi yapıyor, ne zamandır belli bu işi yapıyor, yapmış olduğu işten memnun mu? E, bunu çocuklarına da devam etmesi için tenkinde bulunuyor mu? Diyeceğiz. Evet, Seyfi Alton Bey.
Oğlum zaten peyzaj mimarlığı okuyor.
Oho, tamam. Siz şu an şimdiden temeli atmış. Sizden bu yapmış olduğunuz işle alakalı bir görüşlerinizi alalım. Sizi tanıyalım. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? İşten memnun musunuz? Buyurun.
Ee, ben Seyfi Alton. Ee, Yani bu işe doğuştan, babadan daha başladık. Yani ben kırk dokuz yaşındayım. Aşağı yukarı yani kırk yedi kırk sekiz seneden beri babalarımız bu işi yapıyormuş. Yani biz de devam ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Ben daha önce kesme çiçek yapıyordum. Hala da devam ediyorum da yani e, saksıya girdik işte.
Bu biraz daha mı karlı yoksa?
Ya aslında karlı değil de işte yani ne bileyim girdik öyle. Şimdi kesme de var, e, saksı da var.
Evet.
İkisini beraber devam ediyoruz.
Şu an e, gül üretiyorsunuz. Gülün yanında kesme çiçek hangi e, şey? Onu şu an hani göremediğimiz için.
Şu anda aşağı serada şabboy var.
Hmm.
E işte lisyant, yazın lisyantus falan dikiyoruz.
Lisyantus var. Evet.
Evet.
Hı hı. Şimdi bu seramızda gül üretiyorsunuz.
Yani evet.
E, ortancanız var bildiğim kadarıyla.
Ortanca var.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Yani daha önce kesme gül vardı bunlarda.
Hı hı.
Kesme gül yapıyorduk. Sonra işte gülleri söktük, işte başladık bu işe yavaş yavaş.
Anladım.
Yani ortanca yapıyoruz. Diğer şeyler fesleğendi, papatyadı, sardunya.
Hı hı.
İşte birkaç çeşit şey yapıyoruz yani.
O zaman ta ki e, babadan beri yani eliniz iş tuttuktan bu zamana kadar bu işin içerisindesiniz diyorsunuz.
Evet. Bu işin içindeyiz yani. Doğuştan diyebiliriz yani.
Evet, evet.
Yani bu işin içindeyiz. Ne bileyim yani <laughs> devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok.
Yani şimdi şöyle bak, yapacak bir şey yok derken demek ki siz burada zarar etmiş olsanız, bir şey kazanamamış olsanız bir yerde daha gitmez bu.
Ya zarar etme yok ama eskisi gibi değil yani.
Heh.
Eskisi gibi para kazanamıyoruz yani.
Neden peki? Yani kazanamadığınız neden nedir?
E, şeyler, sektör çoğaldı.
Hmm.
E, maliyetler çoğaldı. Ne bileyim yani her şey çoğaldı.
Evet, evet, evet. Ya tabii ki elbet her e, yani ürün bir şekilde maliyetli bir şekilde onun bir getirisi götürüsü var. Ama e, inşallah öyle karamsar olmaz. E, bir de hani siz mesela babadan almışsınız. Evladınız da devam edecek.
Vallahi oğlum ne bileyim yani peyzaj mimarlığı okuyor şu anda Trakya Üniversitesi'nde.
Ne güzel. Hı hı. İnsanlar artık e, yani bu peyzaj sektörü o kadar gelişti ki. Şimdi mesela rezidanslar yapılıyor, lüks binalar yapılıyor. Adam içinin işte mutfağını, banyosunu bilmem salonunu göstermiyor, bahçesini gösteriyor. Bahçelisiyle ön plana çıkıyor.
İnşaat sektörü e, çoğaldıkça tabii peyzaj işleri de çoğalıyor yani.
E tabii ki peyzaj, insanlar artık böyle doğada e, huzur buluyor, sağlık e, buluyor. Anlatabiliyor muyum? Dört duvar arasında ol- olmuyor artık. Onun için e, bu gül de e, her şeyden önce kültürümüzde ve e, Bir şey var. Dinimizde bir sembol, hani gül çok önemli bir yeri var. Onun için biraz gülden bahsedelim. Hani bunları ne zaman yetiştiriyorsun, ne zaman çelikliyorsun, ne zaman aşılama yapıyorsun? Mesela buradaki gül, hani yedi veren var, işte değişik değişik türler var. Şimdi bir gül
Ya ben yedi veren dediği şeylere ben inanmıyorum. Yedi veren diye bir şey yok yani. Gül ne bileyim Nisan ayında başlar, e, Kasım, Aralık aylarına kadar açar.
iyi bakarsan,
Yedi ve iyi bakarsan yani o yedi veren, yedi veren ben hikaye onlar yani inanmıyorum. Kışın gül açmıyor bir kere.
e, tabii açmaz tabii canım gül mü?
Ne oluyor? Anca bu İzmir'de, Mersin'de, Antalya'da oluyor.
O tabii ki iklimimizin farklı.
Yani yedi veren hikayesine ben inanmıyorum açıkçası. <laughs> Hani <laughs> dediklerine ben hiç inanmıyorum.
Neye inanıyorsun o zaman? sekiz veren dokuz veren mi? Yoksa?
Öyle bir şey yok.
He.
Nisan ayında başlar bu gül.
Tamam.
Kasım, Aralık aylarına kadar devam eder. Yani havalar iyi giderse serada açanlar var.
Evet.
Mesela sahil kesimlerde bizim hala gül kesenler var.
Hı hı. Evet, evet.
Bu taraflar daha biraz soğuk olduğu için buralarda daha çok ayaz oluyor.
Hı hı.
O tarafta mesela burada atıyorum eksi beş derecesi orada eksi bir derece oluyor.
Evet, o zaman da oradaki gül daha erken açmış oluyor.
He. Evet, mesela Ergün, Er, evet Ergün Bey'in orası mesela daha sıcak aşağısı.
Yıl, yıl içerisinde daha çok açmış oluyor. Öyle. Hı hı. Anladım.
Yani, ya ben o şeye inanmıyorum yani.
Anladım. Peki şimdi bu e, gül e, çeliklemesi genelde ne zaman yapılıyor? Tabii burada bir de şu var. Hani bu e, ülkemizin farklı farklı iklimi, bak örneğin mesela şimdi ne dedin? Buradaki iklimle aşağıdaki iklim farklı dedin. Bir de mesela İzmir'deki iklimle, Adana'daki iklimle, e, İç Anadolu'daki iklimle farklı.
Farklı. Ya şimdi
O zaman da işte bu gül çeliklemesinde biz hep sonbahar bitkiler yapraklarını dökmeye başladıktan sonra çelikleme yapılır. En ideal o dönem diyoruz ama e, burada tabii ki ülkemizin farklı iklim yapısı olmasından dolayı bunlar biraz ileri biraz geri çekilebiliyor. Yani genelde mesela siz burada e, gül üretimini çelikle yaptığınız zaman hangi dönem yaptığınızda daha iyi verim alıyorsunuz?
vallahi kış döneminde biz kış döneminde yapıyoruz yani Aralık, Ocak aylarında falan yapılıyor.
Evet.
Yani budamadan önce budarken veya çelik alıyoruz.
Anladım. Aha.
O şekil yap.
Yani bu da yine hani e, sonbahar dediğimiz kışa girdikten sonra, sonbahar, yani ağaçlar yapraklarını dökmeye başlayıp bitki e, dinlenmeye geçtiğinde, uyumaya yattığında o zaman çelik yapıldığında e, daha verimli. Peki biz, siz bu çelikleri yaptığınız zaman örtü altında mı yapıyorsunuz, dışarıda mı?
Örtü altında.
Örtü altında.
Örtü altında.
Aha.
Şimdi Ne bileyim bizde burada e, toprağa mile yapıyoruz. Bazıları şimdi yeni bir şey çıktı mesela, bardağı yapıyorlar. O plastik bardaklar var ya.
Evet.
Ona mil koyup direkt ona yapıyorlar. Ne bileyim İzmirliler direkt toprağa kakıyor oluyor.
Hı hı.
Yani İzmir daha kolay yapıyor bu iş.
Ya işte burada var ya e, gerçekten hani İzmir daha kolay yapıyor mantığında değil.
İzmir daha kolay yapıyor.
Şimdi ben mesela askerliğimi Balıkesir Erdek Karaküvetleri dinlenme kampında yaptım. Orada sardunya çoktu. E, nedir? Asker arkadaşlarla arazinin içerisinden toprağı normal bu tenekelerin içerisine o on sekiz kiloluk tenekeleri ortadan kestik. İçine doldurduk toprağı, normal e, toprağı. Ben taze fidelerden böyle kopardım kopardım. Bir tenekenin içine beş tane böyle e, sapladık, diktik. Bir güneş alan e, lokanta yer, yer vardı. Kışın orada kullanılmıyordu. Ne sera ne örtü altı hiçbir şey değil. Oraya dizdik. Ayda bir gidiyordum, arada da bir su veriyordum, o kadar. Yani pıtır pıtır tutuyordu.
Onlar onu ben
İşte burada iklim çok farklı.
taze işte onu ben de bir sefer denedim. Bu sonbaharda şu filizi Eylül, Ekim aylarında falan bir filiz kırdım. Birkaç tane denedim. Bu taze filizler daha kolay tutuyor o aylarda. Eylül, Ekim aylarında.
Eylül, Ekim denediniz, bundan sonuç aldınız.
Denedim, güzel tutuyor yani.
Yani filiz dediğin bir tane koparabilir misin şöyle?
Koparabilirim.
Yani filiz dediğin
Mesela şunu koparayım, işe yaramaz.
tamam.
Bu.
Heh.
Mesela filizi dibinden şeyinden kopardım. Diktim saksıya. Tuttu yani. Kaç tane diktimse tuttu. Bu Eylül, Ekim aylar falandı işte.
Mevsim olarak hangi ay? Eylül, Ekim.
Ekim ayı falandı.
Hmm.
O zaman yeni sürgün vardı.
Anladım.
Kırdım birkaç tane denemek için şey yaptım.
Biraz böyle sonbahara doğru havalar biraz serinlediği zaman gül birden bir atağa geçiyor.
Esas o ayla he,
Böyle bir.
işte o aylarda aslında çelikleme olayını o ayları diyorlar.
Hı hı.
Yani öyle bir şey var.
E ama tabii bu da işte sonbahara tekamül ediyor.
Ama ama biz de aslında Eylül-Ekim ayı diyorlar çelik zamanı.
Hı hı. Hı hı hı. Evet.
Gül çeliği.
Evet.
Ama biz son şeyde yapıyoruz yani Aralık, Ocak, Şubat aylarında budama zamanında.
Hı hı.
Yani üstten gülü kesmiyoruz şey olmasın diye.
Anladım. E şimdi e, bu gülün çelikle yapıldığı zaman o gül gomcasının biraz daha yalın kat oluyor. Çelikle olan çelik.
Çelik mi?
Aşı biraz daha katmerli, daha mı e, yüzde yüz? Yani arada bir fark.
Benim bu seralar hep çelikti.
Hmm. Ama e, şeyde aşıyla o zaman demek ki cinsinden kaynaklanıyor.
Hiçbir fark yok çiçeğinde.
Öyle demek ki hani yalın kat olan e, bir hmm.
Ben hiç öyle bir şey duymadım.
Evet, öyle bir algı var. Çelikle olan e, bitkinin çiçeği uzun ömürlü olmuyor. Biraz daha yalın kat oluyor. İçinde atıyorum işte çelikten yapmış olduğunuz gülün içindeki yaprak tanesi atıyorum elli tane ise E, aşıyla yapılan e, çeliğin içerisinde yetmiş beş tane yaprak çıkıyor.
Katmeri daha az oluyor.
Yani biraz daha uzun vadeli kalabiliyor. Aşıları peki burada ne zaman yapıyorsunuz?
Aşıları işte Temmuz, Ağustos, Eylül'e kadar yapılıyor.
Göz aşısı.
Evet.
Göz aşısı. Onların alt ana kökleri yine gül mü yoksa kuşburnu, yabani?
Yabani. Yabani.
Hı hı.
Aynı yabaniden mesela biz yabani kesiyoruz çubuk.
Hı hı.
Ondan sonra onları toprağa kakıyoruz sıralara.
Evet.
Ondan sonra aşı, yap, aşı yapıyoruz.
Köklendiriyorsunuz.
Üstü tekrar yabani yapıyor. O yabanilerden tekrar sürgün kesiyoruz bir dahaki sene için.
Hı hı.
Mile gömüyoruz. Ondan sonra yerine hazırlayıp tekrar gene aynı yere dikiyoruz. Ondan sonra gene aşı yapılıyor yani.
Anladım. Anladım ama genelde
Biz kuşburnunu şey sizin dediğiniz e, Mersin yapıyor onu.
peki, peki sizin dediğiniz yabani ne?
Bizim burada yapmıyorlar. Bizim dediğimiz yabani e, ne bileyim şu yabani güllerin dibinden çıkan yabaniler var. <laughs> Onlara yapıyoruz.
<laughs> Onun onun da ana kökeni şeye dayanıyor yine ne?
<laughs> Kuşburnu değil.
He, kuşburnu çalılı.
Kuşburnu çalılı.
O biraz daha he, yapraklar falan.
Bunlar, bunda çalı yok.
Evet. Hı hı.
Bu düz.
Anladım. Ee, bir de ortanca görüyorum.
Evet.
Ortancanın da e, çelikleme dönemi falan onunla da bir şeyiniz var mı?
Ben kışın da yapıyorum, yazın da yapıyorum. Yeşilden de yapıyorum yazın.
Hı hı.
Ee, kışın da mesela yaprakları döktüğü zaman o, o zamanlar yapılıyor.
Tamam. Sonbahar. Yine bu sonbahara tekamül ediyor.
Şu anda yaptım mesela.
Hı hı, anladım. Peki sonbaharın yapmış olduğun çelikteki oranla yazın yapmış olduğun çelikteki oran arasında bir fark oluşuyor mu? Yani ikisi de aynı oranda mı tutuyor yoksa
Kışın daha şey tutuyor. Daha fazla tutuyor.
fazla tutuyor değil mi? Tabii, evet. Ha biraz
Yazın şey yeşil oluyor. Yeşil olduğu zaman biraz şey çürüme mürüme yapıyor yani.
e, çürüme çünkü tam içi pişkin olmuyor.
Evet.
E, taze sürgün olduğundan dolayı biraz burada hani zaman zaman bizim programımıza e, telefon edip sorabiliyorlar. Hani işte çünkü çok artık e, bu çiçek yetiştirildiğinde, gül yetiştirildiğinde, süs bitkisi yetiştirildiğinde çok meraklar var.
Evet.
İnsanlar kendi çapında bir şeyler de yapmak istiyor. İşte bahçesinde ortanca var, eşine dostuna verecek. Oradan bir çelik yapmak istiyor. Ne zaman yapayım diye soruyor. Biz de diyoruz ki işte genelde biraz ağaç yapısı olduğu için sonbahar diyoruz.
Evet.
Ama yazın o taze sürgünler biraz daha risk alıyor.
Kış ayları. Yaz, yazın da yapıyor. Yazın da yapıyoruz işte tepe tepeyi kesiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tepeden yapıyoruz çeliği yani o da tutuyor ama tabii ya aslında şey yapmıyor. Onu biraz seyrek yapman lazım. Ee, tutuyor. Hepsi tutuyor aslında.
Anla, evet. Ha, biraz iyi bakımını yaparsan, zamanında suyunu verirsen, işte nutubetini, ısısını, e, günü.
Ama yazın şey yok. Ha, iş, çok fazla sık yapmayacaksın. Ee, sık yaptığın zaman birbirini yiyor, çürüme yapıyor.
Hı hı. Evet.
Biraz seyrek dikmek istiyor.
Bir de bu çeliklerde onu sorayım. Zaman zaman soranlar çok oluyor. Yani herhangi bir köklendirmeyi hızlandıran herhangi bir kimyasal vesaire öyle bir şey kullan.
Orman kullanıyoruz bazılarına ya. Yani güllere falan kullanmıyoruz biz.
Hı hı. Hı.
Mesela sardunyadır, şeydir. O tür şeyler biraz daha zor köklendiğinden onlara kullanıyoruz.
Evet. Hı hı.
Mesela papatya yapıyorum. Papatya hiç istemiyor. Papatya zaten tutuyor.
O arsız hemen.
O arsız zaten.
<laughs> Anladım.
Hani gülle de kullanmıyoruz, bilmiyorum yani.
Hı hı.
Aslında kullanılsa daha iyi olur.
Evet. Ha, daha verim açısından.
Yani kullan. Evet.
Hı hı. Abi, peki bir gülün bakımıyla, yetiştirilmesiyle iyi bir e, vatandaş işte bahçe e, geldi, sizden bir tane gül aldı. Bunu nasıl dikecek? Yaz boyu iyi bir çiçek açabilmesi için, yani gülün daha sağlıklı, iyi bir sezon geçirebilmesi için, çiçekli bir sezon geçirebilmesi için ne yapmak lazım?
İlk önce bir kere toprağını iyi hazırlaman lazım.
Mesela
Güle e, gübre koyman lazım. Mesela, evet.
yanmış gübre. Hı hı.
Yanmış gübre. Saksıyı diyorsanız mesela saksı e, yaz aylarında saksının kökünü oynatmadan çıkartıp çukura açıp koyacaksın.
Hı hı.
Ama toprağı güzel yetiştir, şey yap, hazırlaman lazım yani.
Hazırlaman lazım. Evet. Hı hı.
Toprak güzel olacak.
Drenajı iyi olması lazım.
Evet. Yani sulu yere ekmeyecek.
Fazla hani e, böyle hı hı.
Yani güneşi biraz görmesi lazım. Çok da gölge olmayacak.
Hı hı. Evet.
Yani güneş alması lazım. Çok da güneş almayacak. Şey de yani yani yarı güneş alacak, yarı şey olacak. Yani ortanca da aynı mesela.
E, ortanca genelde kuzey e, hani kuzey yerlerde, ha, buralarda biraz hani rutubetin ve nemin yüksek oldu.
Ortanca da evet, evet. Gölgeyi daha fazla seviyor yani.
Hı hı. Ama e, farklı yerlerde biraz da kış şartları ağır geçer.
Zaten her yerde görünür yani ortanca her zaman duvar diplerine dikilir.
Tabii tabii kuzey tarafa duvar diplerine serin bölgelerde olması lazım.
Yani he. Evet.
Ama gül de biraz da direkt güneşte de sıkıntı da e, yaratabiliyor.
Tabii tabii sıkıntı oluyor.
Biraz daha hani e, böyle biraz şeyli gölge tarzı bir yerlere.
Çünkü zaten şey olsa biz gölge yapmayız yani biz devamlı kireç atıyoruz biliyorsunuz yani.
Hı, doğru. Evet. Hı hı.
Yani tabii hiç güneşsiz de olmaz. Bir ağacın altına ekersen olmaz.
Hı hı. E, tabii ki orası evet orada.
Hiç olmaz yani.
Hı hı. Evet.
Güneşi de alacak, gölgeyi de alacak yani. O şekilde. Yani önemli olan güzel toprağı hazırlaması lazım. Toprak güzel olacak.
E tabii çünkü sonuçta bu bitkiyi besleyen toprak.
Tabii yani
E, bütün besinli madde minerallerini o topraktan alıyor. Onun için de
tabii yazın da dibine e, Avrupa suni gübreler de koyması lazım.
ya o artık hani çünkü piyasada o kadar e, bu bitkilerin beslenmesi için o kadar alternatif farklı bitki e, şey türleri var ki nedir? E, gübre türleri var ki ama tabii bir
Ya bence şeylerden almaları lazım. Ziraatçılardan.
bilen bu işi bilenlerden.
Yani bilen kişilerden. Çünkü pazarlarda da bunları satıyorlar.
Evet.
Yani en iyisi ziraatçıdan almak.
Evet. Hı hı. Bu mesela şu sizin yetiştirmiş olduğu yetiştirmiş olduğunuz gülün bir ırkı var mı? Mesela siz bunlara
Bu şu mesela First Aid diyorlar.
Hı hı.
Grand Blix diyorlar. First Aid diyorlar. Mesela şu beyaz Akito beyazı.
Hı hı.
Yani çeşit çeşit var. Magnum var.
Evet. Biraz da yapraklarından farklı bir görüntüsü var.
Yaprakları değişik oluyor.
Aha. Örneğin mesela şuradaki mesela bak şu sarı.
Mesela be, o sarı. Aha, o sarı.
Hmm.
Burası kırmızı, orası beyaz. Şuradakiler, şurada pembeler var.
Evet. Hı hı.
Yani değişik. Mesela Akito, e, pardon, e, Grand Blix'le Magnum kırmızı ikisi de ama yapraklar farklı oluyor mesela.
Evet. Hı hı.
Bu daha parlak yapraklı oluyor.
Ama sürekli bununla uğraştığınız zaman bunların yaprak yapısı ve gövde yapısından e, bitkinin aşağı yukarı hangi renk olduğunu e, biliyorsunuz.
E, biz biliyoruz, anlıyoruz. Biz anlıyoruz.
Aha.
Hepsini anlıyoruz.
Evet.
Ortancayı da anlıyoruz.
Tabii.
Beyazını, kırmızısını, pembesini.
Bir de şimdi şunu söyleyelim. Tabii ki önceden bu konuyu konuşmadık. Ben bu zamana kadar izleyicilerime dedim ki gül e, hani çiçek açtı, geçti. Onu kesmemiz için beş yapraktan kesin dedik. Örneğin şöyle işte şurada bir, iki, üç, dört, beş yapraklı kısımdan sonra kesin ki yeni gelecek sürgün daha güzel olsun dedik. Doğru mu dedik, yanlış mı dedik?
Abi şimdi ne kadar aşağıdan kesersen gül daha şey gelir. Daha sağlam gelir.
Heh.
Ne kadar üstten kesersen zayıf gelir.
Zayıf gelir değil mi?
Tabii biz mesela kesme yaparken üç yaprak, dört yaprak en fazla kesiyoruz mesela.
Evet.
Kesme çiçek yaparken.
Hani neden? Çünkü üstten aşağı doğru e, gülün sürgünü kalınlaşaraktan iniyor.
Ne kadar kalın yerden.
Ne kadar aşağıdan kesersek oradan daha gür, daha sağlıklı sürgün verecektir.
Evet. Doğru. Doğru.
Hani bazıları hemen bunu tutup gülün böyle üstünden kırıyorlar.
Hı hı. Yok.
Yanlardan e,
O çok kardeşli gelir, zayıf gelir. Ama ne kadar açtı mesela ne kadar buradan kesersen şu gülü veya buradan kesersen o gül daha sağlam gelir.
zayıf gelir. Evet. Hı hı.
Biz kesmede, biz kesmede öyle yapıyoruz.
Tamam. O zaman
Kesme çiçekte.
tamam. Ben bu zamana kadar öyle izleyicilerime doğru söyledim.
Ama adam bahçesinde, tabii sizin dediğiniz doğru ama adam bahçesinde ben çok çiçek istiyorum derse üstten de kesebilir, daha fazla gelir.
Ama o da yalın kat olur. Öyle pek iyi olmaz.
O da iyi olmuyor tabii, görünüşü iyi olmaz yani.
Küçük olmaz. Ama şöyle gerçekten gül gibi bir gül olsun istiyorsa e, biraz yani o şeye kıyacak.
Tabii tabii. Aşağıdan kesmesi lazım.
Biraz daha derinden alacak ama o gelen sürgün bak görecek ki daha sağlıklı olacak.
Ne kalın yerinden kesmesi lazım.
Evet. Seyfi Bey, yavaş yavaş programın sonuna geldik.
Evet. Evet.
Ee, hani bu sektörle ilgili bir en son görüşlerinizi alabilir miyiz?
E, peyzajda İyi yani.
Evet.
Yani kesme biraz iyi değil de şu an o da işte Türkiye'nin durumundan dolayı kesme biraz şey oldu.
Hmm. Evet, biraz tabii ki onlar da evet ister istemez bu sektörü etkiliyor.
Çok et, etkilendi yani. Aslında aslında çok da kötü değildi, iyiydi de işte bu olaylardan dolayı inşallah inşallah iyi olur hepimiz <laughs> ne bileyim e, biz de kazanırız, herkes kazanır yani.
Doğru yani. Hı hı. İnşallah bundan sonra daha iyi olur diyoruz. Biz de kazanırız, alıcı da kazanır, satıcı da kazanır. Yani tabii ki tabii ki neden olmaz.
Bu iş şeyli yani, herkes birbirine bağlı.
Evet.
Ne bileyim biz iş yapmazsak ziraatçı da iş yapmıyor. Ne bileyim plastikçi de iş yapmıyor.
E, tabii ki siz plastik, siz buna saksı alıyorsunuz, toprak alıyorsunuz, gübre alıyorsunuz.
Evet,
Seranın üstünü naylon alıyorsunuz, sulanması için hortumdu, e, şuydu buydu falan, sulama tesisatı falan, bunların hepsi bir yan sektör.
evet. Tabii. Tabii tabii yani.
Dolayısıyla sen üretmediğin zaman bunların hepsi saksıcı sana saksı satamayacak.
Evet.
E, nedir? Hortumcu hortum satamayacak. Nayloncu naylon satamayacak.
Evet.
Toprakçı toprak satamayacak. Gübreci gübre satamayacak derken bu kalem gittikçe büyüyor. Aman o zaman biz dua edelim de siz iyi kazanın.
İnşallah.
Çalışın ki çünkü bayağı bir e, yani hep beraber kazanalım, memnun olalım.
İnşallah. Hep beraber. Evet.
Hem üretici olarak hem tüketici olarak hem de ülkemiz olarak diyoruz.
Evet.
Evet, e, kıymetli izleyicilerimiz, Seyfi Altun Bey'in e, serasındaki gül üretimiyle alakalı kısa bir söyleşimiz oldu. Şimdi yine Yalova'daki çekimlerimiz devam edecek. Buradan da bir başka bir e, firmayla bir çekimimiz olacak. E, oradaki de farklı bir konuyu ele alacağız. Şimdi oraya gidiyoruz. Kısa bir araya gideceğiz. Bu ara esnasında da oraya ulaşmış olacağız. Bizden ayrılmayın efendim.